Hastamızın durumu nedir doktor?
Maalesef göremeyecek.
Hiçbir şekilde göremeyecek mi?
Belki böyle yapınca gör, ben ne bileyim.
Taş, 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 taş.
Taşların manitası yok.
Tın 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 tı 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 tın tın tı tın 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 tın.
Bülbülüm, bülbülü birindarım, ji bo gulê bir robi şev dinanim. Bülbülüm, bülbülü birindarım, ji bo gulê bir robi şev dinanim. Tagir berdan.
I'm dead, you killed me, I'm dead now. Boo. Bitch, I'm a ghost.
Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim, kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim.
Nasıl böyle umursamaz bir şeytana dönüştün öylece, sevdiğim kadının gidişini izledim geber.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var. Ben seni nasıl görem, gördüm.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası.
Sen gideli her şey renginden oldu.
Kızlar, aşk sizin için nedir?
E, aşk karşılık beklemeden karşındakine hayatını vermektir.
Aşk karşılık beklemeden karşındakine kalbini vermektir. Aşk karşılık beklemeden karşıdakine bir milyon lira vermektir.
Seçtim üç numara.
Hanımefendi, alkollü araç mı kullanıyorsunuz?
Yo, benzinli bu.
Mıgo, mıgo, mıgo hayat Bizim bu gençler bugün.
Eşek kadar kız olmuş. Ay ben yemek yapmasını bilmiyorum diyor. Karizmatik erkek istemeyi biliyor ama jina mala.
Sonra döndüm ve dedim ki.
Der biler.
Güm.
Zeg eens, papa?
Mama!
Nee, nee, papa.
Mama.
What the fuck?
What is that?
What is this? Wie heeft je dat geleerd?
Papa.
Abusadamente.
Abusada.
Bom, bom, bom.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepiniz tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Kalbini, kalbini, kalbini sikeyim. Kalbini, kalbini, kalbini.
Geliyor. Hazır mısınız?
Bottles in a bucket full of ice. Better make room, room.
Yok hala
Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda.
Why are you leaving me? I'm gonna miss you.
Ben sende tattım aşkı sevdayı. Ben sende tattım aşkı sevdayı, sen de anladın.
Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri.
Hey, the bitch they hate and you can't miss what you never had. Hey, hey.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Ne oldu az önce? Bana niye hiç
Sakın kaybolma, kabullenmem lazım da imdat nasıl? Nasıl olur bu kız benim imkansızım.
İmkansızım, imkansızım. Çıktılar kadın tekin vicdansız.
Bayılmıyor, bayılmıyor.
Lucy.
Kardeşim Bursa'ya bir girişimiz oldu.
Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık. <laughs>
Ne yapıyorsun? Şımardın ha. Cellat'ın kızıyım.
O sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni.
Çok da sikimde.
Kalbim kırıldı.
Çok da sikimde.
Kalbim kırıldı.
Çok da sikimde.
Pepe bana hiç inanmadı.
Ha çok da sikimde.
Üzerine oturacakları organla düşünecekleri organı birbirine karıştırınca ortaya böyle ipe sapa gelmez saçma sapan iddialar çıkıyor.
Ben artık seni sevmeyeyim. Haberin olsun ha.
Dürbüne ihtiyacım var.
Bu büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam.
Hastasıyız dede. Selamun aleyküm hayırlı işler. Antep kızların atlı cilveler. Manita bulamadım bu da zoruma gider. Geri zekalı der kodaman beyler.
Böyle gitme ne olur, böyle gitme.
Lan nereye gideyim amına koyduğum, nereye
No, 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 no.
Aşkım.
Aşkım.
Bir tanem.
Bir tanem.
Hayatım.
Hayatım.
Ee, sevgilim.
Sevgilim.
Hayır.